Deha dizisinde bomba bir bölümü geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Deha'da bizleri neler bekliyor olacak? Kasap İhsan'a karşı büyük bir ihtimalle de arkadaşlar artık İskender ve Devran'ın işbirliği yapacağını düşünüyorum. Önümüzdeki bölümlerde nal koparanların sonunu getirmek için gerçekten efsane sahneler bizleri bekliyor olacak. Sizler de peki İskender ve Devran işbirliklerini çok sık görmek istiyoruz diyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Tabii ki de arkadaşlar önümüzdeki bölümlerde ben İskender ve Devran'ın daha çok sık işbirliği yapacağını ve sık sık karşı karşıya geleceklerini de düşünüyorum açıkçası. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Bakalım arkadaşlar Kasap İhsan'ın sonu gelecek mi? Efsane bir bölüm olacağını düşünüyorum. Tabii ki de bu haftaki bölüm olmayacak büyük bir ihtimalle. Çünkü yılbaşı tatilinde olacak dizimiz ama önümüzdeki bölümlerde artık bizleri ekranlara kilitleyecektir. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.